Abi güzel mi? Bir dakika. Ben bunu oynamayacak. Ben bundan buna da oynamayacak. Oynamıyorum, resmini çekeceğim ya. Ben bundan buna da oynamayacak. Ya Allah Allah. Ha şu ufakla oynayayım. Ama ne? Oyna. <laughs> bak, ne? Bu da büyük. Bak, bak. Bak. Bakayım, bakayım, bak bu eski arabalardan Tostos arabası Bize ona bakalım, getir bakayım. Bir bir Ne var bana? Hangisine? Onlara koydum. Hah Bak burada onun birazcık daha değişiği var. Ooo <laughs> ne Bak bu ne arabası? <laughs> ne arabası bu? Bilemediniz. Bu ne, ne arabası? <laughs> Yarış arabası mı? Yaman'a aldığını göstereyim mi diyorum? Yok. Anladım. Çok değişik çeşitleri var da o yüzden. Bunun ne belli değil o. Abi sert ki. Bu, hayır. Bunun paketi oldu. sert işte. Uzuyor bak uzuyor. Ben de tabii bu. Bu ne? Bana, et. bana gelince yasak, kendisine gelince serbest ya. Şimdi de ben sana yasaklıyorum onu. Baksın böyle arkadaşlar. Ya ürün ama onlar. Sen onlarla da oynarsan başka sakın almayız Ayakları kirleniyor herhalde. Onlarla da lazım.

Gaymet'in elinde bir şey yok. Mı Bunlar ne böyle? Kızım. Ya hadi gidelim. Bunlar inek mi? Ya hadi gidelim. Bu atı var. Neymar? Montum, aa şemsiyeyi almayı unuttun. Yerdeki <laughs> şemsiyeyi al gel. Suya baksana su ne kadar yükseğe gidiyor Bak havuzdaki suya bakar mısın Havuzdaki suya Ne kadar yükseğe gidiyor bak suya